Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizle önemli bulduğum ve bence konuşulması gereken birkaç konudan bahsedeceğim. Bugün bahsedeceğimiz şey, aslında tartışacağımız şey diyelim, biraz bu old money e, trendi, işte deinfluencing trendi, influencerların ne yaptıkları, neden işlerinin bitmeye yakın olduğu ya da değişmeleri gerekeceği e, ve bu işte yeni para, eski para mevzuları, bunların bizim trendlerimiz, giyimlerimiz ya da hayatımızı nasıl etkilediği üzerine konuşmaya geldim. O yüzden kahvelerinizi doldurun ve gelin. Başlayalım. Şimdi öncelikle bu old money trendinin gelmesine katkıda bulunmuş olan birkaç tane şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk olarak aslında size bunun medyadaki versiyonundan bahsedelim. Succession diye bir dizi var. İzlediniz mi bilmiyorum. Ben izledim. Çok da keyif alarak izledim. Succession bir bilyoner bir Amerikan ailenin tahta çıkışını anlatıyor aslında. Tahta çıkışını derken de işte Logan Roy ailenin babası çocuklarından hangisine bu tahtı verecek, bunların aile şirketinin geleceği nasıl olacak falan gibi şeyleri gösteriyor. Bu esnada bunları gösterirken bizim old money trendini etkilemiş olmasının sebebi de şöyle. Şimdi bu bilyonerlerin tabii ki hayatını görürken işte giyimlerini de görüyoruz. Aslında ne kadar minimal olduğunu görüyoruz. Ne kadar işte logosuz olduğunu görüyoruz. Mesela dizide hiç böyle bir logo gösterimi yok. Bunun gibi aynı şekilde tam tersi bir yerden bu influencerların yükselişiyle ilgili bir tane Kore dizisi var. Dün denk geldim hatta, full izledim. Siz bu videoyu izleyene kadar bayağı bir zaman <laughs> olmuş olacak üstüne ama bir kere de oturup hepsini bitirdim. Bu Kore dizisi de Celebrity diye bir dizi. Bu dizide de influencerların birbirleriyle yarışmak için işte Chanel'leri, bilmem neleri, sponsorlukları, bunlar işte hangisinin daha işte pahalı giyindiğini gör, gösterdiği, hayatlarını aslında e, kamera önünde nasıl gösterdikleri, hani arkadaşlarına, sosyal medya arkadaşlarına nasıl gösterdikleri ve insanların nasıl kullandıklarını bir hayat stili edinmek için gösteriyor. Ve e, bence çok da güzel dizi. İkisi de çok güzeldi açıkçası. Bir de Sofia, Sofia Richie durumu var. Sofia Richie, Sofia Richie, Sofia Richie olması lazım. Sofia Richie'yi eskiden e, aslında bu Kardashian'ların circle'ında görebiliyorduk. Çünkü Kourtney Kardashian'ın exiyle birlikteydi. Ondan sonra buradan çıktıktan sonra bir e, müzik prodüsörüyle evleniyor ve orada bir stil değişimi, bir imaj değişimi görüyoruz. Burada da özellikle bu old money giyimini görüyoruz. Sofia Richie, Sofia Richie e, oldukça zengin bir karakter aslında. Yani aile parası olarak da. Ve oradan bakınca onun için tabii ki bu değişim çok da şey değil. Ama şu son zamanlarda Kylie Jenner'ın, Kardashian'ların bile giyiminde değişiklikler görüyorsunuz. Influencer'ların giyiminde değişiklikler görüyorsunuz. Mesela Coachella'da e, influencer'lar Coachella için abartı giderken mesela Kardashian'lar, Jenner'lar e, gibi celebrity insanlar biraz daha böyle minimal, işte kot, kot pantolon, e, basit bir üst şeklinde giyinip gidiyorlar. Bunlar yine pahalı markalar, beni yanlış anlamayın. Ama bütün bu gelen bir değişim var. Bu değişimin sebepleri ben hani ekonomik olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Biz ekonomik olarak e, bütün dünyada aşağıya batmaya başla- çalıştıkça, e, aşağıya geçmeye çalıştıkça bu insanlar biraz daha relatable olarak kendilerini göstermek için bir, daha minimalleşiyorlar diye düşünüyorum. Yani onların giydiği kıyafetlerin benzerlerine siz de ulaşmak istiyorsunuzdur. Ama ulaşabilmeniz için biraz daha basit şeyler olmaları gerekiyor. Bir. İkincisi, bu ekonomik krizle beraber kendilerini ayırmak istedikleri şeylerde daha pahalı markalar giymek var. Daha pahalı markaları da nasıl gösteriyorlar? Yani eskiden mesela işte rapçilerin ve işte bu bedilerin tarzında özellikle logolar ön plandaydı. İşte mesela her yerde Chanel logosu bilmem ne ön plandaydı. Bunlar işte altın zincirler falan kullanarak paralarını gösteriyorlardı. Şimdi ise parayı göstermek, bu bilyonerlerin giyimleri ortaya döküldükçe, medyaya döküldükçe daha farklı bir şekilde olmaya başladı. Bu ne demek? Yani mesela işte güzel kumaşları olan, daha pahalı olan şeyler moda olmaya başladı. Bu benim çok ilgimi çekiyor. Neden çok ilgimi çekiyor? Hiç böyle trendlere çok kapılan bir insan olmadım ama benim giyim tarzım hep olabildiğince minimal olan bir insandı. Ben de mesela logoları tercih etmem. İşte fake şeyleri tercih etmiyorum. Ya da işte hep mesela aynı renk giyinirim, monokrom giyinirim. Siyah giyiyorsam siyah giyerim, beyaz giyiyorsam beyaz giyerim. İki veya üç tane rengim var, sadece onları giyerim. Hiçbir zaman böyle hani e, abartı şeyin peşinde değildim. Her zaman mesela rahatlık benim için ön plandaydı, minimallik e, ön plandaydı. Çünkü tarzım bu. Ama bununla beraber hem benim tarzıma yakın şeyler görmeye başladım, hem de bir şekilde buradan böyle bir influence'la bunlar daha pahalıymış olarak gösteriliyor. Neden? Çünkü milyonerlerin daha chill giyindiği ortaya çıktı. Hani daha öyle sakin giyindikleri ortaya çıktı güya. Halbuki bu yüzde yüz doğru bir şey değil. Bizim bu old money trendinde gördüğümüz kıyafetler bu insanların genellikle işte golf gibi, polo gibi sporlarda giydiği şeyler. Mesela işte Ralph Lauren poloları, ondan sonra işte gömlekleri, sanki İtalya'da bir yaz geçiriyormuşçasına olan kıyafetleri. Bunun gibi şey var. İşçi bayramından sonra beyaz giymemek var. Mesela Türkiye'deki işçi bayramı değil ama Laborers Day'den bahsediyorum. Bu gibi bazı kurallar var. Bu kuralları mesela bu Laborers Day e, kuralının da milyonerler arasında çıkışı şundan. Diğer işte celebrity'lerin, e, onlardan az olanların, new money'lerin, yeni paraya sahiplerinden kendilerini ayırmak için e, yaptıkları bir aslında iç trend bu. Nasıl bir şey? E, Bunlardan kendilerini ayırmak istedikleri için tacky gördükleri, ucuz gördükleri şeyleri kenara itip kendileri içerisinde, bu grubun içerisinde, çünkü zaten sadece bu grubun içerisindeki düşünceler önemli onlar için, gerisi değil. Saygı olarak mesela Succession'da da görebilirsiniz. O yeni para çok saygı duyulan bir şey değil orada. Çünkü kendilerini ayırmak istiyorlar. Kendilerini halktan ayırmak, kendilerini halk gibi gördüklerinden ayırmak orada önemli. O yüzden kendi e, circle'ları, kendi dünyaları arasında farklı kurallar var. Bu beyaz giymeme kuralı da kendilerini onlardan ayırmak için aslında gelen bir şey. Sonrasında ne oluyor? Bu halka iniyor bir noktadan sonra. Halk da bunu yapmaya başlıyor. Aynı old money trendi gibi. Halk bunu yapmaya başladıktan sonra bilyonerler yine farklı bir şey bulacaklar kendilerini daha farklı göstermek için. Çünkü bu her zaman kendilerini halktan ayırma çabasında olan bir gruptan bahsediyoruz. Hani şeyi hatırlar mısınız bilmiyorum siz yani kaç yaşındasınız ama ben çocukken trendler, daha doğrusu trendler demeyeyim de bu celebrity'ler, yani ünlü insanlar genellikle hep böyle daha farklı, her gün farklı şey giyerlerdi. İşte pahalı şeyler giyerlerdi ve ulaşılamaz görünmek modaydı. Şimdi artık relatable görünmeleri gerekiyor. Bu ne demek? İnsanların kendilerini onlarla bir görebilmelerini de bir yerden sağlamaları gerekiyor. Ama hala bir yerden ulaşılamaz olmaları gerekiyor. Şimdi old money de bunu sağlıyor. Ulaşılamazlar çünkü neden? Ben polo alabilirim ama Ralph Lauren polo alamam. Çünkü Ralph Lauren par- Ralph Lauren polosu beş bin lira ama polo, işte polonun bildiğimiz polosu ne kadar? İşte beş yüz lira, bin lira belki. Burada çok ciddi bir gap var aslında. Çok ciddi bir boşluk var. Bu insanları biz taklit ederek, aslında trendleştirerek biz oraya yaklaşmaya çalışıyoruz. Çünkü neden? Bizim gözümüzde onlar daha üstteler. Onlar da ünlüler bir yandan bize relatable görünmeye çalışırken bir yandan da bir o kadar ulaşılamaz görünmeye çalışıyorlar. Bu insanların kendilerini bizlerden, diğerlerinden ayırdıkları birkaç şey var. Sen, ben, işe giden, okula giden, dışarıda hayatları olmak zorunda olan insanlarız. Evlerimizde bu kadar teçhizat yok. Her gün sabahleyin saçımızı yapan insanlar yok. Bu insanlar kıyafetleri hep ütülü, saçları hep yapılı, ciltleri düzgün ve bu insanlar kendi genel olarak diğer her şeyi toptan o görüntüyü yansıtan insanlar. Ama ne oluyor? Biz orta sınıf olan, aslında olması gereken markaların bile Fake'lerini yaratıyoruz. Mesela şey düşünün, bu senelerde aslında şey Massimo Dutti çok böyle high class olmaya başladı. Yüksek sınıf itemi olmaya başladı. Halbuki değil. Bizler için üretilmiş versiyonları. Ama ekonomik durum o kadar kötü ki biz bunların dupe'unu yapacak durumdayız. Trendyol'a giriyorsunuz, kontrast şeyler moda oldu mesela. Ne oldu? İşte kontrast yakalı şeyler, siyah beyaz. Bunların yüz liralık çok dandik trikolarla olan versiyonları var. Şimdi bizler diyelim ki bu stile ulaşmaya çalışıyoruz, değil mi? Onlar gibi görünmeye çalışıyoruz. Neler yapılabilir? Bu işte moda olmuş olan, onların giydiğini düşündüğümüz şeyleri alıyoruz. Ama biz bunların yan sanayilerini alıyoruz. Şimdi sen o e, trikoyu alıyorsun ama o triko polyester. Bu insanlar polyesterin yüzüne bile bakmayacak insanlar çoğu zaman. Eğer tabii ki çok ünlü bir markanın bilmem ne ürünü değilse belki. Şimdi burada bir kumaş farkı var. Burada dikiş farkı var. Bu old money ürünler dikişleri oldukça düzgün yapılan şeyler. Şu anda bilyonerler arasında mesela dikişin e, yamuksa çok kolay onun e, o kıtada olmadığı anlaşılıyor. Bunun gibi aynı şekilde fake eşyalar kullanımı var. Nasıl biz mesela dupe'larını yaratıyoruz bunların, üstlerin falan. Aynı şekilde e, çantaların mesela yıllardır ben çocukluğumdan beri görürüm. E, şeyleri vardır ya, Türkiye bunun çok büyük bir kaynağı bu arada. Fake çanta işi. Bu arada hani uyuşturucu gibi işlerden çok daha para kazandırdığına dair bir belgesel izledim geçen sefer. Bulursam söylerim. Ama muhtemelen bulamayacağım. Netflix'teydi. Şimdi bu iş o kadar karlı bir iş. Neden bu kadar karlı bir iş? Çünkü hepimiz onun gibi görünmek istiyoruz. Hepimiz ulaşılamaz ideal gibi görünmek istiyoruz. Bu yüzden estetikler, bu yüzden makyaj trendleri, bu yüzden kıyafet trendleri oluyor. Ama biz oraya ulaşmaya çalıştıkça onlar daha farklı bir yere gidecekler. Ulaşmak mümkün değil. Çünkü bu bir trend. Bu bizim aramızda bir trend. Onlar arasında trend değil. Bu insanlar dediğim gibi böyle hani günlük olarak işe gitme derdi, bilmem ne derdi olmayan insanlar oldukları için mütemadiyen iyi görünme lüksüne sahipler. Bir Prada ayakkabıyı e, giyip, güzel göründüğünü giyip görüp giyebilirler. Çünkü o topukluda ya da o belki rahatsız ayakkabıda bütün gün geçirmek zorunda değiller sen ve ben gibi. Influencerlar da bunu taklit etmek için sırf fotoğraf için böyle şeyleri alıyorlar. Bunu da görüyoruz. Sırf fotoğraflamak için, sponsorluk yapmak için bunları alıyorlar. Sırf kendilerini paralı gösterip diğer markalardan sponsorluk almak için bunları yapıyorlar. Mesela çoğu influencer'ın ben fake it till you make it düşüncesiyle şey yaptığını biliyorum. Bir şeyler alıyor ya da markadan geliyormuş gibi gösteriyor ki diğer markalar, ha bu markayla mı anlaşması var bunun? Aa ünlü olmalı, çok paralı olmalı, iyi gösteriyor olmalı diye düşünerek onlara kendi markalarının şeylerini yolluyor.
Bu da aslında bizim dünyamızın ne kadar çok yalan üstüne kurulu olduğunu gösteriyor. Bu konumda bir de aynı zamanda clean girl trendlerini de düşünebilirsiniz. İşte hani hafif görünmesi, cam gibi görünmesi, bilmem ne. Neden böyle ağır makyajdan uzaklaştı? Çünkü tacky oldu. Bu hani büyük halka küpeler vardı ya eskiden, onların tacky olması gibi. Özetle bütün bu trendlerin gelme sebepleri ekonomik olarak aslında bizi buraya getiriyor. Ama artık influencerların bu sürekli olarak işte markaların onlara verdikleri tatiller, influencerların bedavaya aldığı milyonlarca ürünü her gün başka bir ürün göstererek bizim onu alıp onlar gibi olabileceğimiz düşüncesi çıkıyor artık bizden. Çünkü her gün üç dört tane farklı ürün gösteriyor favori ürünün diye. Ve sen onu takip etmek için hepsini almak durumundasın. Ama alamazsın. Zaten kullandığı da çoğu zaman onlar değil. Kullandığı da çoğu zaman güvendiği ürünler. Bu yüzden biz o şeye düşüyoruz ve bunların hepsini almak istiyoruz. Bunlar da bizim ekonomik olarak daha da zorlanmamıza yol açıyor. Zaten krizler varken bu ekonomik olarak zorlanmada bizi onlara karşı öfkeli hale getiriyor. Bu öfke de bizim bunları, influencerları, ünlüleri daha az relatable bulmamıza yol açıyor. Daha az kendimizi onlarda görebiliyoruz. Bunlar halktanlar ama çok zengin oldular, ben de yapabilirim düşüncesi ortadan kalkıyor ve yavaş yavaş influencerlık ölmeye başlıyor. Bunlar değişmedikleri sürece bu insanlar bizim için ürün satabilir halde olmayacaklar. Bu da şu demek. Bu insanlar değişmek durumundalar. Burada da hemen alttan şunu sokuyorum. Deinfluencing trendi. TikTok'ta bir süredir, bir aydır falan gözlemlediğim bir trend var. Deinfluencing. Bu ne demek? Hani influence'lıyorlar ya bizi, şu ürünü al, bu ürünü al diye. Tam tersi gelmeye başlıyor. Bu ürünü almayın, şu ürünü almayın. Biraz daha bu trend aslında bizim gibi insanlar arasında. Çünkü yavaş yavaş artık bu şeyden sıyrılıyoruz. Hani Mario Badescu, hiçbir işe yaramayan o krem binlerce para vererek bir yerlerdemiş gibi görünüyor. Neden? Çünkü o relatable olmak isteyen ama bir yandan da kendini halktan ayırmak isteyenler var ya, onlar bize onu satmaya çalışıyor. Ama bizim alacak paramız yok. Sonra ne oluyor? Bu trend dökülmeye başlıyor. Ben yakın zamanda influencerların da bu de-influencing trendine girmeye başlayacağını düşünüyorum. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Eğer diyelim ki siz bu old money tarzını beğendiniz. Sırf trend diye değil, siz beğendiniz. Burada başlıca olan şeyler var. Basit giyim. Her zaman kullanabileceğiniz giyim. Bir itemi aldığınızda beş altı sene kullanabileceğiniz şeyleri almak. Saçlarınızı, işte cildinize önem vermek, bakımınıza önem vermek. Her gün kuaföre gidemezsiniz. Her gün birilerine güzel gözükmek için bir şey yapamazsınız. Kendiniz için yapmayı öğrenmek. Mesela şu triko bence çok pahalı. Ama şey biliyorum, kumaşını biliyorum ve bana daha uzun süre gideceğini biliyorum. O Trendyol'dan yüz liralık alacağım tişörtten, e, trikodan daha uzun süre gideceğini biliyorum. Oysho'dan aldım ben bunu. Yine de çok yüksek bir yerden almadım. Ama bu Oysho'da, yani bu bir crop. Bu üç yüz elli dört yüz lira.
Bir yerde o matematiği şöyle yapıyorum ben. Çok fazla şey almıyorum. Bana uzun süre gidecek olan şeyi alıyorum. Kumaşına bakıyorum. Yani mesela kaşmir, ipek gibi kumaşlar, bu old money'e yakın kumaşlar. Ondan sonra ben viskozun görünümünü kişisel olarak çok severim, rahatlığını çok severim. Onun gibi kumaşlar. yüzde yüz pamuk. Yani yüzde yüz pamuk olan bir tişörtü siz gittiniz Burberry'den aldınız, düz beyaz tişörtü, gittiniz Zara'dan aldınız ya da gittiniz küçük bir markadan aldınız. Bu üçü arasında bir fark yokken gidip Zara'dan almak mantıksız. Bunu ödeyemiyorsan, yani o detail'e verilen e, önemi sen ödeyemeyeceksen o zaman bunu al. Aradakini alıp tuzağa düşme. Kumaşa dikkat etmek, kendi bakımına dikkat etmek. Ee, onun dışında kendin sevdiğin şeyleri giymek, kendi tarzını edinmek, kendi tarzını bulmak. Sana yakışan renkleri, senin içinde rahat ettiğin kıyafetleri, ayakkabıları bulmak önemli olan benim görüşümde. Çünkü bunlar sana uzun sürede fayda gösterecek olan şeyler. Onun önerdiği, bunun önerdiği şeyler değil. Umarım bu videoda size biraz olsun açıklayabilmişimdir düşüncelerimi. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi neler çok merak ediyorum. Şu e, old money ile başlayan ilginç olaylar zinciriyle ben e, şu tahmin içerisinde influencerların değişmezler ise bu ekonomik kriz dönemlerinde çok da para kazanamayacaklarını düşünüyorum. Ve markaların yavaş yavaş bunu görüp farklı yerlere reklamsal olarak yöneleceklerini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da bilmek isterim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kahvemi de içmeyi unuttum. Umarım siz hatırlıyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.